Merhaba arkadaşlar. Bu derste WordPress eklentilerini kurup yapılandıracağız. Öncelikli olarak yönetim panelimizde bulunan eklentiler butonuna tıklıyorum. Buradan yeni ekle butonuna tıklıyorum. Şimdi burası WordPress'in eklenti kütüphanesi. Arama alanından istediğiniz bir eklentiyi arayabilir ve WordPress altyapınıza bunu entegre edebilirsiniz. Kurulumlar otomatik gerçekleşiyor. Siz sadece hemen yükle butonuna tıklıyorsunuz ve kuruluyor bunlar. Biraz klasik düzenleyiciden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak yazılar kısmına bir gelelim. Evet, herhangi bir yazıya tıkladım. Bakın WordPress'in güncel editörü bu şekilde. Ee, şimdi WordPress yeni güncellemesinde özellikle editöre biraz ağırlık verdi ve bu editör güncel olarak bu şekilde karşımıza geliyor. Fakat WordPress kullanıcıları WordPress'in bu güncellemesine çok tepki gösterdi. Bundan ötürü WordPress yeni bir eklenti çıkarak eski editörü tekrardan karşımıza getirdi. Bunun için de klasik düzenleyici eklentisini kullanacağız. Tekrardan eklenti ekle kısmına tıklıyorum. Bakın buradan klasik düzenleyici eklentisinin sağında bulunan hemen yükle butonuna tıklıyorum. Evet, şu anda eklenti kuruldu ve etkinleştir diyorum. Klasik düzenleyici eklentimiz etkinleştirildi. Tekrardan F beş yaptım. Bakın gördüğünüz gibi editörüm karşıma geldi. Gayet basit. Arayüzü güzel ve kullanışlı olduğu için bunu yükledim. Şimdi ayarlar tarafında birkaç ayar yapacağız arkadaşlar. Derslerin başında aslında bunu yapmamız gerekiyordu ama önemli değil. Şimdi de yapabiliriz. Buradan genel kısmına bir tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi burada sitemizin adresinde w w w diye bir ibare yok. Şöyle baktığımız zaman evet bakın şu, şu an H T T P S iki nokta slash slash buraya w w w kavra, e, eklerini de ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz yapalım. Şöyle yapalım. Web sayfamız w w w ön ekini de alsın. Şimdi bunu hallettikten sonra bakın slogan kısmına bir slogan yazabiliyoruz. Bir ayakkabıdan daha fazlası diyorum ben. Evet, değişiklikleri kaydediyorum. Şu anda beni yönetim panelinden attı çünkü w w w eklediğim için bakın gördüğünüz gibi ön ekimde gelmiş buraya. Tekrardan giriş yapıyorum. Evet, ayarlar kısmında yazma alanına gelelim. Burada posta sunucusu ayarları dediği kısım, eğer hani bir yorum veya bir iletişim formu doldurup gönderme gibi işlemler gerçekleşirse yönetim, e, sitenizde bu maillerin size gelmesi için burada mail ile alakalı bilgiler istiyor sizden. Şimdi okuma alanına geliyorum. Bakın buradaki alanlar, alanlarda Mesela en fazla gösterilecek blog sayfası adedi diyor. Burada yazı adedi giriyorsunuz. Mesela siz diyelim ki blogda bir makale yayınladınız. Eğer bu on tane olursa, yani siz on birinciyi eklerseniz sadece on tanesini gösterecek anlamına geliyor. O yüzden buradaki sayıyı arttırmanız gerekiyor. Böyle bir problem yaşarsanız buraya dikkat edin. Bunun haricinde bakın şurayı dersin en başında anlatmıştım. Arama motoru görünürlüğü kısmını. Buraya değinmeyeceğim. Şimdi çok önemli yapmamız gereken bir işlem daha var. Kalıcı bağlantılar kısmına tıklıyorum. Bakın şurada gün ve isim seçili gördüğünüz gibi. Slash'tan sonra eğer bir yazı eklerseniz, bir sayfa eklerseniz hemen önüne tarih atıyor. Bu tarihi kaldırıp slash'tan sonrasına sayfanızın ismini veya eklemiş olduğunuz ürünün ismini otomatik olarak oluşturuyor sistem. Bunun için özelliği kullanacağız. Yazı ismi yazan kısmı kullanacağız. Şimdi ben bunu seçtim ve değişiklikleri kaydet diyeceğim. Evet, şu anda kaydettim. Bakın bizim bakmış olduğumuz yazıların mesela merhaba dünya yazan kısma tıklıyorum. Önünde tarih vardı. Gördüğünüz gibi sadece slash merhaba dünya diye değişti. Neden bu kadar çok önemli? Çünkü e, S E O kavramında Google ve diğer arama motorları slash'tan sonrasına çok dikkat ediyor. Oraya saçma sapan abuk subuk bir şeyler yazılmasını istemiyor. Dolayısıyla WordPress'in bize sunmuş olduğu bu avantajlı imkanı e, kullanırsak faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden burayı anlatmak istedim. Şimdi yeni bir eklenti kuracağız. Eklentiler kısmına tıklıyorum. E, Yoast S E O diye bir eklentimiz var arkadaşlar. Eklemiş olduğunuz yazılarda, ürünlerde Google'un istemiş olduğu özelliklere göre size yardımcı oluyor. Yani bir nevi temel S E O ayarlarını burada yapılandırabiliyorsunuz. Peki bu işlemi nasıl gerçekleştireceksiniz? Yani Yoast S E O'da bu işlemler nasıl olacak? Eklentiyi kurduktan sonra hemen ona değineceğim. Bir sonraki derste Yoast S E O ile alakalı S E O yapılandırması yapacağız. Temel S E O ayarlarını gerçekleştireceğiz. Orada anlatacağım bu eklentiyi. Şimdilik sadece eklentiyi kuracağız. Evet, şuradan Yoast S E O diye arıyorum. Pardon, yeni ekle dememiz gerekiyor. Buradan Yoast diye yazdım arkadaşlar, arattım. Evet, ilk çıkan eklentiye şu anda tıklıyoruz. Eklentimiz yükleniyor. Evet, şu an eklentimiz yüklendi. Etkinleştirelim. Şu butona tıklıyorum. Şu anda eklentimizi etkinleştirmiş olduk. Eklentiyi etkinleştirdikten sonra bakın sol alt kısma eklentinin ikonu ve ismi geldi. Buradan genele bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi Yoast S E O eklentisinin ilk ayarlarını yapılandırmamızı söylüyor bize. Özellikler kısmına tıklayalım. Evet, burada değişiklikleri kaydet diyoruz.
Web yöneticisi araçlarına bakalım. Bu kısımları şu an atlıyorum. Bir sonraki derste bunların hepsini yapılandıracağız zaten. Araçlar kısmına şöyle bir göz atalım. Ve sosyal kısmına bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda eklentimiz sorunsuz bir şekilde yüklenmiş. Bakın burada bir büyük S E O sorunu diye bir uyarı vermiş bize. Yani robotların erişimini engelliyorsunuz diyor. Bunun sebebi ayarlar kısmındaki yapmış olduğumuz e, arama motoru görünürlüğünü kapatma yapmış olduğumuz arama motoru görünürlüğü kısmını işaretlediğimiz için böyle bir uyarı veriyor bize. Yani diyor ki Google botları veya Yandex'in botları şu anda siteni taramıyor. Onları engellemişsin. Bu ibareyi kaldır ve siteni taramalarını sağla. Aslında bize bunu söylüyor. Şu an sitemizde saçma sapan abuk subuk ürünler var. O yüzden ben taramasını istemiyorum. Bu ürünleri güncelledikten sonra bu tiki kaldırırım ve değişiklikleri kaydettikten sonra e, istemiş olduğu şeyi gerçekleştirmiş olurum. Şimdi Yoast S E O eklentisini de kurduktan sonra e, kurmamız gereken bir eklenti daha var. Ona da hemen bakalım. Yeni ekle kısmına geliyorum. Eklentilerde ara kısmından Permalink diye aratma yapıyorum arkadaşlar. Evet, Permalink Manager Lite diye bir eklenti geldi karşıma. Bunu hemen yüklüyorum. Eklenti yüklendi. Şimdi etkinleştir butonuna tıklayıp eklentiyi etkinleştiriyorum. Evet, şu anda eklentim etkinleştirildi. Peki bu eklenti ne işime yarayacak? Örneğin bir sayfa açalım. Bloğa tıklıyorum. Bakın burada gördünüz mü? Permalink Manager diye bir buton geldi. Siz normal şartlarda buradaki linki değiştirmek için üstüne tıklıyordunuz. Bu butona tıkladığınızda hemen alt kısımda Current U R L diye bir alan var. Buradan buranın ismini değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Yukarıda hemen değişiyor. Böyle bir kolaylık sağlayacak size. Ben bunu kullanıyorum. O yüzden sizin de kurmanızı istedim. Şimdi güncelleye tıklayalım tekrardan, sayfamızı güncelleyelim. Böyle bir kolaylık sağlıyor bu eklenti. Şimdi tekrar eklentiler kısmından yeni ekleye tıkladım. Evet arkadaşlar, şimdi WooCommerce'a bir eklenti daha ekleyeceğiz. Bu eklenti e, eğer bir bankayla çalışmıyorsanız, yani bir bankanın sanal P O S uygulamasını kullanmıyorsanız PayTR ve iyzico sistemlerinin size vermiş olduğu bazı A P I'ler var. E, bu firmalarla öncelikli olarak tabii çalışmaya karar vermeniz gerekiyor. E, ya PayTR ya da iyzico ile ikisinden birini tercih ederek onunla çalışmaya başlayabilirsiniz. E, bu sanal P O S uygulamaları biliyorsunuz ki, yani duymuşsunuzdur daha önce, internet üzerinde kredi kartlarından çekim yapmak için kullanılıyor. E, bunun için de e, iyzico ve PayTR hem size taksit imkanları sunuyor hem de müşterilerinizin kredi kartlarından tek çekim şeklinde ödemeler alıyor arkadaşlar. Bunun için de e, bir eklentimiz var. Mesela eğer PayTR'ı kullanıyorsanız, ki ben genelde PayTR'ı kullanıyorum kendimde, PayTR'ın eklentisini yükleyip oradan ödeme entegrasyonunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu anlatacağım. Hemen eklen-, eklentilerde ara kısmına tıklıyorum. Buraya PayTR yazıp aratıyorum arkadaşlar. Bakın hemen gelen ekranda hemen yükle butonu geldi. Buraya yükle diye tıklıyorum. Evet, şu anda eklentim kuruldu ve etkinleştir diyeceğim. Eklentim etkinleştirildi. Şimdi WooCommerce eklentisinin ayarlar kısmına gidiyorum. Yani şuraya tıklıyorum. Evet, ödemeler kısmına tıkladım aynı şekilde. Bakın daha önce kapıda ödeme ve banka havalesiyle nasıl ödeme alacağınızı anlatmıştım. Şimdi PayTR e, e, entegrasyonumuz da gerçekleşmiş oldu ve PayTR eklentimiz buraya gelmiş oldu. Yönet kısmına tıklıyorsunuz. PayTR'e kaydolduktan sonra PayTR size bir mağaza numarası veriyor. Mağazanızın parolasını veriyor ve bir de A P I veriyor. A P I'yi şu kısma giriyorsunuz. Mağaza gizli anahtar kısmına ve mağaza parolanızla şifrenizi de şu alanlara giriyorsunuz. Böylelikle PayTR entegrasyonunuz gerçekleşmiş oluyor. Müşteriniz ürünü sepete ekleyip ödeme adımına geçtiği zaman oradan, e, istediği ödeme şeklini seçebiliyor. Yani kredi kartı ile ödeme diye de oraya gelecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi kafanıza takılan diğer kısım olan PayTR'da nasıl bir mağaza oluşturacağınızı şöyle yüzeysel olarak anlatacağım. Öncelikli olarak PayTR sayfasına bir giriş yapalım. Evet, şu linki tıkladım gördüğünüz gibi. Evet, PayTR bu şekilde arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey hemen başvuru butonuna tıklayıp bu bilgileri doldurduktan sonra başvuruyu tamamla deyip formu göndermek. Zaten PayTR yetkilileri sizi arayacak ve sizden istenilen kriterleri yerine getirdiğiniz takdirde PayTR hesabınızı etkinleştirecekler. Ee, ve size vermiş oldukları kullanıcı adı ve şifre ile mağazanıza giriş yapıp oradaki mağaza numarası, mağaza parolası ve mağaza A P I'sini gizli anahtar bölümüne girdiğiniz takdirde mağazanız etkinleştirilmiş olacak. Bu kadar basit. Şimdi diğer eklentimiz olan Logo eklentisini inceleyelim.
Buradan bir de Logo eklentisini yükleyeceğiz. Logo Translate diye karşıma geldi. Bu eklentiyi de yükleyelim. Evet, şu anda eklentim yüklendi. Bunu da etkinleştiriyorum. Bu eklentiyi neden yüklediğimizi açıklayacağım. Bazı İngilizce kelimeleri bazen güncellemeye izin vermiyor temamız. Bu yüzden bu eklentiyle bu İngilizce kelimeleri Türkçeleştirebiliyoruz. Bakın şurada Logo çeviri diye bir buton geldi karşıma. Buradan temalara tıklıyoruz. Benim temam OpenShop. Ben bunu seçiyorum. Ve yeni dil butonuna tıklıyoruz buradan. Hangi dili özelleştirmek istediğimizi seçiyoruz. Türkçeyi seçiyorum. Evet, aynı şekilde geliştiricide bu seçili olacak. Çeviri yapmaya başla diyorum. Evet, bakın burada birçok İngilizce kelime verdi bana. Mesela all kategori kısmı. Burası neresi oluyordu? Şöyle bakalım tekrardan. Görünüm özelleştir kısmına geliyorum. Evet, şu anda arayüzüm açıldı. Görüyorsunuz bu kısımları bazen temamız müdahale etmeye izin vermiyor. O yüzden bu eklentiyle bu İngilizce kelimeleri Türkçeleştirebilirsiniz. All kategori kısmını şimdi güncelleyeceğim ben eklentim üzerinden. Kaynak metin alanında all kategori yazıyor. Türkçe çevirisine de tüm kategoriler diyoruz. Ve kaydet butonuna bastıktan sonra güncellenmiş olması gerekiyor. Evet, bir F beş yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda İngilizce kelimem değişmiş oldu. Şimdi search for product, bu kelimeyi değiştirelim. Şuradan arama yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Evet, burada kelimem. Ürün arayın. Bu şekilde olsun. Kaydet diyorum. Tekrardan F beş yaptım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu kelime de güncellenmiş oldu. Şimdi kategori kelimesini güncelleyelim. Kaydet diyorum. Kategoriler kısmımız da güncellenmiş oldu. Yine search diye bir kelimemiz var. Bunu da arama diye yazdım. Evet, sayfayı yenilediğim zaman e, güncellemelerin gerçekleştiğini görüyorsunuz. Az önce burayı değiştirmiştim ama yanlış değiştirdim muhtemelen. Tekrardan bakalım başka bir search var mı? Evet, şu var. Arama yapın diyelim buraya. Evet, kaydet diyorum. Ve search kısmımız da değişti. Site üzerindeki birçok İngilizce kelimeyi bu eklenti yardımıyla Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste Yoast S E O eklentisinin S E O ayarlarını yapılandıracağız. Yani web sitemizin temel S E O ayarlarını yapacağız. Bir sonraki derste görüşürüz.